Bence. Kapını tut onu. Merhaba.
Ta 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 tam.
Nerede? Ne?
Haydi.
Beni çekmiyorsun.
Bir dakika, sen bir kapalı şu an, seni görmüyorlar.
Tamam tamam.
Bence sen aç.
Bir dakika.
Evet.
Hayır, bizimkiler açık kalsın.
Evet.
Kapatayım mı?
Tamam,
Tamam, girsin. Hoş geldiniz.
merhaba.
Merhabalar. Bir dakika, ayakkabılarınızı içeri almam lazım.
Merhaba. Montu nereye bırakalım?
Montunuzu hiç önemli değil. Çıkarın, ben alırım. O meşhur Mert sen misin ya?
Benim. Evet.
Allah Allah.
Evet, merhaba. Ne haber?
İyi seyirler.
Gösterme.
Ve
Dur bir dakika, ben yayın açacağım.
Ben alayım montumu. Sen aç bence. Sen şey yap. Seninkini de alayım istersen.
Burası çok soğuk değil mi ya böyle?
Tamam, kapat şimdi.
tamam, kapatıyoruz.
Begüm kapat.
Bir saniye.
Begüm orayı kapatırsan kedi içmiyor.
Açıyor musun?
Evet.
Gel Barış, gel kızım. Koş.
Var yayında.
5000.
5000.
6.
Koşarak geldik de.
Kariyer rekoru mu? Kariyer rekoru olabilir.
Kariyer rekoru tabii ki.
Işık var mı burada? Şu an buranın ışığı var mı?
Var.
Var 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 var.
Böyle mi yoksa böyle mi?
Bence bu daha iyi.
Ön kamera birazcık bir şey olmuş. Şu an 300.000 kişi online.
Ciddi misin?
Geldik ya.
Şeyse internete bağlanmak istersen.
Yo.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi açacak.
Biz göstermiyoruz.
Bir saniye.
Ona geçmeniz lazım Onur'a. O bizi göstersin. Bence hepiniz o tarafa geçin. İstiyorsanız kapatayım. Kapatayım mı Onur?
Olur, kapatalım.
Ben kapatıyorum. Tamam.
Dur, şu kedi çok tırmalıyor ama.
Hayır.
Pisi pisi.
<laughs> Gel.
Kedi gidebilir mi?
Gel tamam, alayım ben içeriye. Hiçbir şey yapmaz o.
Versen bana.
Cama çıkalım odadan.
Bakın 2500 kişi hemen girdi yayına. <laughs> Dur, kimse istek atmasın kızlardan.
Bir dakika. Bir dakika, camı kapat.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Konum at şeye de merhabalar.
Bu kapı kapalı ama.
Nasılsınız?
Mamasının suyunu koy.
<laughs> Sakız aldım, evet. Ben zaten hep sakız çiğniyordum.
Şaka gibi. Ponçik gel.
Arkadaşlar şu anda çok sayıda konum alıyoruz telefondan. Yabancı numaralar arıyor. Ne olursunuz. Evet.
Beni aramasınlar mahallem.
Müsaade et bir dakika. Buyurun.
Evet Asya.
Asya Hanım.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Buyurun. Dur bir dakika Vuralcığım. Ben sizin aranıza oturayım isterseniz. Buyurun.
Evet, gel.
Buyurun. Nasılsınız?
Bir dakika, sana şu ışığı tutsak olur mu?
Işık tutsanıza bana. <clears throat> Bana ışık tutun.
Bir dakika, bunu ayağıma ezdim.
Allah. Pardon, özür dilerim.
<laughs>
Evet, 8.000 kişi. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Merhabalar. Işık. Oo, böyle mi oluyor?
Şöyle bir dakika.
Dur, o ne koydunuz oraya?
Bir saniye.
Neyi koydunuz? Ha, böyle duruyor mu?
Ya da şöyle biz mi tutalım sana?
Yo olur. Mert'cim sen istersen şey yap.
Hayır hayır Mert, hayır, gerek yok. Ben tutarım, ben tutarım.
Yok, yayını eli boş kalmasın.
Elimizde sıkıntı yok.
Heh.
Elimizde sıkıntı yok.
Merhaba arkadaşlar. Bak sözümüze durduk.
Aynen, sözünde durdular arkadaşlar. Eğer ne yapalım şimdi? Yayın mı yapalım yani? <laughs> Yayın mı yapalım şu anda? Ne yapalım? Ne yapıyorsunuz?
Sen gelmeden herkes nasıl biliyor musun?
Of.
Geldi mi geliyor mu? Ara Mert'i, ara Mert'i, ara Mert'i.
Aynen. Aynen. Aynen.
Herkes soruyor tabii.
Evet, herkes soruyor. Herkes Mert'i mi soruyor?
Evet, herkes merak ediyor.
Sağ olsunlar.
Evet. Ne yapıyorsunuz <laughs> arkadaşlar?
Evet, seni bekliyoruz ve sonuna geldin valla.
Şu anda en sonunda geldim. <laughs> Ne güzel misafir komşu da olduk.
Valla yayını almadın ama.
Ne güzel yeni bir dostluk başladı ya.
Yakın mısınız ama siz yürüyerek mi geldiniz taksiyle mi?
Koşarak.
Birazcık koş.
Koşarak geldik. Güzel bir dostluk başlamadı mı ama?
Ha, başladı tabii canım.
Aynen. Ne zaman başlar? Ha, şimdi mi başlıyor?
Şimdi başladı.
Evet.
Bunu ne yapacağız ya? Nasıl tutacağız?
Bunu ben bilmiyorum ki. Böyle olabilir. Mert'cim.
Evet.
<laughs> Seni çağırıyorlar. Sen git.
Bence şöyle yapalım.
Nereye çağırıyorlar?
Mert'i hiçbir yere göndermiyoruz.
Of.
Mert çok tatlı bir çocuk.
Bu kadar yazdım yazdım beni yayına alır mısın diye.
Of. Ben senin nasıl olduğunu bilseydim yapar mıydım öyle şey?
Ben bu kadar nazlı bir erkek görmedim hayatımda.
Asla. Ne nazlı ya? Hayır. Arkadaşlar ne yapalım? Şimdi yani PC yok mu diyor.
Bence bir yarış başlatalım.
Ne yarışı?
Bu defa <laughs> bence bir yarış başlatalım.
Ne yarışı yapacağız?
Bilmiyorum artık, düşünüyorum şu anda.
Evet.
Bakalım ne yapalım. Bu defa biz kazanacağız, inanıyorum.
Bence şöyle yapalım. Bir yarış başlatalım.
Ne yarışı?
Şimdi Onur'un kafasından aşağı suları dökelim arkadaşlar.
Perdeleri kapatacak mı? Benim kafamdan aşağı dökmeyin su ne olur.
Artık su mu dökeriz, süt mü dökeriz bilmiyorum yani.
Ama sen bize döktürdün.
Of.
Hak hukuk yok.
Ha?
Hak yok.
Yok ha? <laughs>
Olmaz. Ayıp oluyor arkadaş.
10.000 kişi işiniz nerede? Sizin işiniz yok mu arkadaşlar? Niye uyumuyor kimse ya?
<laughs> Herkes böyle
Niye kimse uyumuyor?
Arkadaşlar siz söyleyin, biz yarış yapalım.
bir baksana kaç kişi var bilmiyorum.
Of.
Arkadaşlar size ne söyledim ben?
Ne söylediniz?
Ben onlara bir şey söyledim. Onlar eğer onu yaparlarsa ona göre
Ne yapacaklar? Nasıl yani?
Ne söyledi arkadaşlar? Mert burada ya. Ne oldu Mert'ciğim?
Neler yapıyorlar değil mi?
Mert'in şu an aile ilişkileri bozuldu.
Öküz gibi yazarlar terbiyesizler. Önemli.
Aa.
Aa, onlar bizim kardeşlerimiz lütfen.
Hayır kötü yazanlar.
Öyle şeyler söylemeyin ne olur. Lütfen.
Ha, tamam siz öyle şeyler söyleyin ben söylemeyeyim.
Yok be. Doğruluk mu cesaret mi diyorlar? Doğruluk mu cesaret mi diyorlar hanımefendi?
Bunu da kapat ışığı tut.
Bilmiyorum.
Oo, karanlıkta.
Ne yapalım Asya?
Karanlığa mı giriyoruz?
Hayır bu daha hayır ışık daha böyle ışık daha.
Kediye dikkat et ha.
Hayır kedi yok.
Doğruluk mu cesaretlik mi
Of.
Doğruluk cesaretlik değil.
arkadaşlar?
Ben size ne söyledim arkadaşlar onu yapacağız tamam mı?
Ne söylediniz? Ne yapacağız?
Ben onlara başka bir şey söyledim.
Bak ben hain yapmam ha. İşemeli sıçmalı şeyler yapmam.
Ben <laughs>
Ne yapacağız öyle?
bilmiyorum artık. Hadi.
Ne yapalım?
Hadi herkes yazsın ne istiyorsanız o olsun.
Hadi siz söyleyin biz ona göre.
Bakalım.
Ne söyleyecekler? Ne konuştunuz?
Biz onlara dedik ki
Artık süt mü dökersiniz, su mu?
Ha?
süt mü dökülür, su mu dökülür artık.
Benim yayınlarda gözükmem yasak.
Yo, Mert'i de gösterebilir. Allah şey, ışık ama çok karanlık oldu şu an.
Düşün. Ama bu ışık daha iyi değil mi ya?
Çok karanlık oldu.
Sen bunu tutamıyorsun.
Ben elimde tutarım.
Soruyor.
Gözlük yarışı yapın diyorlar. Neden? Şu anda beni 20-25 tane kız sildi her yerden.
Hadi canım.
Ama değer biliyor musun? Vallahi değer aynen.
Gerçekten mi? Ay çok ayıp ediyorsunuz ya.
3 tane sevgilimden ayrıldım.
<laughs>
Ha?
Evet.
Üçer sevgililer ya.
Ha?
O bayağı siz.
Evet.
Arkadaşlar ne yapalım söyler misiniz?
<laughs> Oturamıyorum bile.
Ha? Gelsene. Oğlum hakikaten boya posa bak.
Begüm gel yavrum.
Begüm mü?
Begüm, ay Begüm yani. Biz kısaltıyoruz onu.
Geliyorum. Senin sayende takipçilerim 3000.
Kaç bin oldu? Aynen. O kadar takipçi arttı. Benim de ödülüm olmalı bence Begüm.
Vallahi sen ödülü verdin bize. Suyu döktürdün yani.
Bir ödül hak etmedim mi?
Suyu döktürdün.
Bir ödül hak etmedim mi?
Olmaz. Suyu döktürdün.
Benim bu evden var ya ölüm çıkar sadece ödülsüz.
Geliyor.
Ölüm çıkar, ödüm, ölüm. Evet.
Televizyon izleriz, televizyon.
Arkadaşlar.
Ne yapalım?
Televizyon izleriz hep beraber.
Of, 12.000 kişi var şu anda. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar ne yapalım siz söyleyin.
Bir şey söyleyeyim. Benim olan 31 kalmış. Sıkıntı yok.
Kaç K?
31. 10 şey gelmiş.
Kaç K? 31K.
Evet.
Çok güzel. Siz isterseniz biraz siz devam ettirin yayını. Biz birbirimizi tanıyalım ablanızla.
Yok bence Begüm. Evet. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ha?
Nerede oturuyorsunuz?
Hı?
Arkadaşlar biz özel bir şey konuşuyoruz <laughs> dermişim şaka maka da.
Biz nerede oturuyorduk lan?
Yakında.
Önce bir kahve yapayım. Öyle.
Olur, bir kahve yapın siz.
Bir kahve yapalım.
Buyurun.
Ha, kahve mi içiyoruz önce?
Evet.
Tamam.
Evet size Nuri Alçoluk yapacağım.
Tamam yapın. Önce Mert içsin ama.
Ya Begüm ne yapıyorsun ya? Onu Allah
Arkadaşlar selamünaleyküm. Artık gerçekten bu özel hayatım hiç kalmadı bak. Bütün her şeyi adım adım beraber yaşıyoruz. Kahveci Onur yazıyorlar. <laughs> Mert'i göstereyim al. Mert bu.
<laughs> Sonunda gördüm.
Bak.
Evet.
Merhaba de.
Merhaba. Rahatladınız mı?
<laughs> Mert o.
Rahatladınız mı? Benim bakın bu bir yere düşerse olay çıkar ama gerçekten bu görüntü.
Mert o. Mert o arkadaşlar. Boynuma bir şey olmadı. Daha eve yeni girdim ya. Daha boynuma ne olabilir? Eve daha yeni girdim arkadaşlar.
ya ayıp oluyor vallahi.
Kahve içeceğiz aynen, ayıp oluyor.
Düzgün şeyler yazsınlar sonra.
Düzgün şeyler yazın aynen. Öyle şeyler yok burada asla. Biz buraya kahve içmeye geldik.
Otur, otur Mert.
Kahve içmeye geldik biz buraya. Alkol de içmiyoruz ki. Arkadaşlar beni en iyi bire sokan, en iyi hediye atanı buraya konum atacağım.
Oha! O kadar değil yani.
En iyi bire sokarlarsa ama. Orta az.
İstersen sen bütün hepsini çağır.
Hayır ama en iyi bire sokamazlar ki zaten.
<laughs> Hepsi gelsin buraya.
Sokana konum atacağım en iyi bire. Of.
Sen sokağa konum at, biz buradan çıkamayalım tabii.
Onur Mert Nişantaşı ifşa.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Mert'in telefonuna şu an nud yağıyor. Efendim.
Gerçekten biz insanların Nişantaşı'nda oturuyoruz diyoruz. İnsanlar inanmıyor. Şaka yapıyoruz.
Yok yok, evet doğru arkadaşlar. Ay ananı avradını sülaleniz.
Öyle bir durum söz konusu bile değil yani. Çok salak insanlar.
Aman öyle konuşmayın. Siz nerede oturuyorsunuz?
Nişantaşı'nda.
Yok canım, biz uzaydayız.
Of, ben uzaya çıktım şu an.
<laughs>
Vallahi billahi. Vallahi billahi vallahi.
Bu arada size bütün Kadınlar Günü için hediyemiz de geldi.
Dilan.
Kadınlar gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ben de.
Teşekkür ederiz.
Kadınlar gününüz kutlu olsun.
Çok mersi. Ben sana su koy demedim mi?
Ne koydunuz?
Zaten.
Su koymamış. Bak ya.
Su koymamış mı?
Bunu onun için hazırladım.
Aa.
Onun için hazırladım.
Evet.
Çünkü sırayla bu işler.
Biz sana kaynar su dökeceğiz.
Kaynar suyu bana yakmaz şu an beni. Beni şu an yakmaz. Arkadaşlar hiç hediye gelmiyor bana. Niye öyle?
Onlar da şaştı kaldı.
Onlar hiç bana gelmiş.
Ben böyle bir plan yapmamıştım. Siz beni bu noktaya getirdiniz. Beni siz...
Çok ayıp oluyor arkadaşlar. Bizi Onur'u görüp Onur'u lütfen satmayın, devam edin.
Hayır hayır. Kimse kimseyi satmıyor ya asla. Sadece şey...
Senin telefonun çok karanlık ya. Ekranını mı sen ışığını açmadın?
Benim ekranım yapış yapış orası şey oldu. Bozuldu ya.
Hayır, ışığını mı açmadın?
Yok ya, ışığın açık ışığı ekranına şey oldu. Şu arka kamerayı açmam lazım.
Ekran ana ekran.
Şöyle olması lazım. O zaman düzeliyor. Bakın şimdi düzeldi.
Tamam, güzel.
Şimdi düzeldi. Siz ne diyordunuz?
Ne diyorduk en son? Kahvelerinizi için.
Of ulan TikTok sen nelere kadirsin ya. TikTok nelere şey yapıyor ya kadir gerçekten. Siz biraz gergin misiniz dediler. Kavga mı ettiniz insanlarla?
Yok, hayır.
Yo.
Ne diyor?
Hiç de gergin değiliz.
Engelleyin engelleyeni.
Kaç oldu takipçiniz?
Benim arkadaşlar 31. Zaten 23'tü.
Evet.
Ben bakıyorum.
31 olmuş.
Siz bakın. Kaç oldu takipçiniz?
Bakın 31.
Tamam. Çok güzel. Başka?
Korkmuşlar bizden.
Kim korkmuş ya?
Şaka şaka. <laughs> Evet, bir kahve hazırlıyorum size.
Of of, hazırlayın.
Bir de birazcık abilik cubilik.
Hazırlayın. Hazırlayın hazırlayın. Kahve içeceğiz şimdi.
Evet.
Biraz müzik mi desek?
Hadi aç bakalım.
Biraz müzik mi açsak?